Silamiyen bugün böyle 31 yapacağız. Arkişpsi. Ertuğrul Gazi PT kasabayı fethet. Wow. <clears throat> Yani intikam alıyoruz. O manyağın intikamını. Olabilir. Silmek kim? Burada bize o saldıran manyaklardan var ama ben yine öyle de bölüme girdiysem kötü oluyor bak. Yani can almayı unuttuk da bir şey söyleyeceğim. Yine donuyor bu. İşte başladık yine her zamanki böyle bölümlere. Ben vurmuyorum. Etraf kasıyor. Dibimde de ordu var. Ne yapacağız? Bir arkiş. Bir de vurabilsem. Ve bir de öldürebilsem. Şöyle. <clears throat> Bekle kardeş, kalmaz size. Böldü. Bir bu kaldı. <clears throat> Bunda canı bayağı çok. Ben niye vurmuyorum? Ne gidiyorum? Ne bok yapabiliyorum. Öyle durmuşum ya. Hadi. Etrafta koşturacağız biraz. Bakalım buradakiler ne yapıyor. Bunlar da böyle savaşıyor Arkiş. Tutuş Arkiş. En büyük savaş güneyde. İniyorum saatte 6. Saat 6 yönüne geldim de. Bir bakalım ne varmış burada.
Aynen çoğu kişi burada. Şu peşimdekini öldürebilsem. İnhisar Tekfuru <clears throat> size bir şey söylemiş Arkiş. Söyleme. Senin Arkiş oldun. Bak Arkiş, senin adın. Sen 1 yaşında doğdun. 2 yaşında büyüdün. 8 yaşında adını Arkiş koydum. Ne düşündün Arkiş isminden? Sen 8 yaşına kadar adını şöyle koymuş. Yani kimse sana adsız diyorlardı. <clears throat> İsimsiz adsız. Bak Arkiş, size ne kadar da iyilik yapmışım Arkiş. De bu yani ben bunu öldürürdüm ama şu an çok kastımdan ölmüyor yani. Yani şu an burada kimse de ölmedi yani çok zor. Yani sadece 2 kilimiz var. Bu da ölsün bir zahmet yani. Abi oyun şikayet. Ah, çok zor. Bu bölümde direkt finale yapacağım ben. Finale çok yakınız arkadaş. Yani ben hep yapabilirim. Diriliş Ertuğrul'dayız. Neyse hemen şu ortama bir girişimizi yapalım. Burada hiç ölü sağ falan var mı? Herkes hala savaşıyor. Ben Bamsı Bey'e bir yardım edelim. Çünkü onu 3 4 kişi falan saldırıyor. Ve güçlüler de var. Bu yüzden sıkı ve bunlar dönüyor. Yani savaşmıyorlar, dönüyorlar sadece. O da bizim için şey oldu tabii. Ben de bir hareket kabiliyetimi yapabilsem. Şu an dünyanın savaş yavaş oyununu oynuyorum. Hadi. Gel lan buraya. Oh be, donması biraz geçti. İyi oldu. Şunu öldürelim hemen. Siz de onunla Gamarkiş.
Gamar kiş gamar. Arkadaş lütfen gamar. Şu an benim bir gama abone olacağım. Arkadaş tüm dünya çıldıracak. Haydi arkadaş. Kim bekliyorsun? Tutuş arkadaş, tutuş arkadaş, ah tutuş arkadaş, ah tutuş arkadaş. Haydi. Tın dın dın dın. Dın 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 dın. Dın dın. Aa, ata biniyoruz mu arkadaş? Binilmiyor. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Kazandık. Kazanmadık. Aydın Alpler. Saldırın. Wong Kang 45. bölüm sonu. Tamam arkadaşlar, Wong Kong'u izleyin. Dünyanın en heyecanlı 11. dizisi. 150'de 39'un erkek başlamış. Güzel de başka bir dizi. Gördüğüm gibi burada. Haydi. Ah, kazandık. Ah. Ağabeyin ile konuş. Bak yine bir tuzak, yine bir ah obamıza gelmişiz. La sonunda la bizim obamız varmış ya. Abi artık biz kolay bölüm gelebilir mi donmayan böyle? Tam savaş mı diyeyim? Yani bir normal bir savaş bölümü gelirse mutlu olurum. Ha, ayı yazıyor. Kayı. Burada sancaklar var. Neyse <clears throat> biz konuşmaya gidelim.
Buranın içinde mi ya? Gördüm. Kimle konuşacağız? Sungur Tekin Bey mi? Bu obadan gitme vakti geldi mi? Artık hainlik istemiyoruz. Yolun açık olsun ağabey. Ne? Ne diyor abi? Tam donmayan bir bölüm. Ve gizlice kaleye gir. De! Ben tek başıma mı gireceğim? Yani girelim. Evet, şimdi ne yapacağız? Buradan tırman diyor. Tırmandım. Tabii bir Bizans askeri var. Öldür dedi. Öldürdüm. Herkes böyle teker teker öldüreceğiz mi abi? Aynen. Şu an kimse beni görmüyor. Okey. Buradan da tırmanalım. Herkes 2 dakika bir dur. Evet. Ta oraya kadar gitmeyeceğim herhalde. Haritada çok kişi geçiyor. Direkt atla abi. Hiç merdiveni dinleme abi, atla. Merhaba kardeş. Hızlandık ama.
Beklek. 360 merhaba. Direkt zıpla abi, biz uğraşır mıyız hiç? Buraya geldim diyor. Geldim. İnelim. Ne yapacağım lan ben? Kalenin kapısını aç. Herkes sessiz olsun. Yoksa benim olduğumu görecekler. <clears throat> Aha don lan. Haydan Alplar. Diyeceğim de benim kılıcım yok. Ben hep boğarak gitmişim. Dur kılıcımı almam gerek. Tamam aldım. Kalkan da geldi, güzel. Saldırın. Tındın. Yeni pazarı fethet. Oo, yeni pazar. Hem de çok yeni bir pazar. Şöklek. Erkiş beklek. Sonrasında beklek. Beklek beklek erkiş değil mi? Ey mi ne yapacağız başka şey? Şöklek bir headshot, böklek iki headshot, şöklek dördüncü headshot, Bir dakika, vurma tuşunu kıralım mı arkadaşlar? O vurma tuşunu kıralım mı? Haydan kırıldım haydan. Artık ben Amerika'da olsaydım. Şu anda var ya arkadaşlar, sen bu videoyu izleyordun ki. Sen arkadaşlar öyle tahmin. Arkadaşlar iyi akşamlar, bay bay. Arkadaşlar ama evet arkadaşlar. Şeklek.
Ben Recep Tay ben Tayyip Erdoğan'ı
Evet. Ne? Tamam.
Ben Erdoğan'ı.
Ben Tayyip'im canını <coughs> Evet arkadaş. Hilelen kazandı. Ne yapak bu arkadaş? Ben arkadaş 140 abone olursak bir pok yapmayacağız. 150 abone olursa da pok yapmayacağız canına. Ama beni 200 abone eder misin kanki erkeş? Hadi erkeş. Hadi erkeş yaparsın. Erkeş. Beni 50 abone edeceğim erkeş. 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 Ben 150 abone edeceğim erkeş. Erkeş. Yapsana erkeş, aklım bir şey. Uy. Uy. Ben gideceğim buradan ya. Şurada daha çok kişi var gibi geldi bana. İki tane alıp benle gelsin. Arkadaşlar sen Kuruluş Osman 97. bölümü izledin mi? O bölümün 1 saat 58. dakikasına gir. 4. saniyene gir. O da barkın tındın. Ama ben insan postunda bir kurdum tındın. Peşimde ordu var. Kili kılıcımı çıkartıp hemen onun kilisini almalıyım. Şöyle bir kil alma. Evren denilen şu gezegen. O uç kişiye karşı 1, 2, 3, 4, 4, 4. I say disco, you say party, disco, disco, party, party. I say disco, you say party, disco, disco, vardı, vardı, solo. Fantastic. <clears throat> I say disco, you say party, disco, disco, party, party. I say disco, you say party, disco, disco, party, party, solo.
Fantastik. Anse disco you. Anse disco you say party disco disco party party. Anse disco you say party disco. Anse you say you say. Anse disco you say party disco disco party party. Anse disco you say party disco disco party party so. Arkadaş canım canım çok az. Canım canım çok az. Biraz diyorum bana kıyma. Biraz diyorum bana kıyma. Biraz diyorum bana kıyma. Biraz diyorum bana kıyma. Bizans diyorum bana kıyma. Bizans diyorum bana kıyma. Bizans diyorum bana kıyma. Bizans diyorum bana kıyma. La zaten de tek vuruşluk canım var. Bana mı kıyacaksınız? Bizans diyorum. Oo kaç. Lan ölmüş. Kusura bakma bro.